Herkese merhabalar arkadaşlar ve bugün gördüğünüz gibi P K X D'de görüyoruz. Bu admin diye adılı olan o gerçek admin değil. Benim kardeşim, o benim öğrencim olacak ve ben onun öğretmenim olacak. O zaman siz de abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara adınızı ve kodunuzu yazın. Ben de maksimum beş kişiye hediyeler vereceğim. O zaman başlayalım. Aa, bu çocuk nerede kaldı ya? Çok az kaldı. Ee, az kalsın okul bitecek. Nerede bu çocuk? Gelmiyor iki saattir okula. Ah, görüyorum onu galiba. Geliyor. Oh, gel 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 çabuk.
Ay. Ben niye geç Ben geç kaldığım özür dilerim.
Geç kaldığın için özür dilerim mi? Eh, tamam olsun, gir içeri. Evet, ilk dersimiz matematik.
Olamaz, hayır, en sevmediğim ders.
Anlamıyorum çocuklar, neden hep matematik dersini sevmiyorsunuz? Olsun, başlayalım. Durun, matematiklerinizi yaptınız mı? Muhammed gel buraya. Ödevlerini yaptın mı?
Unuttum.
Ne ne?
Unuttum.
Unuttun mu? Aferin sana, aferin, aferin, yerine otur. Ya Rabbim, bu ne biçim sınıf?
E, e benim yeri dö...
Yerin mi dolu? Orada milyon ki milyon, yani buraya geçemiyorsun. Buraya geçemiyor musun? Buraya buraya dolu diyorsun. Otur geç. Otur geç.
E ben oturdum ki.
Yani ödevlerinizi yaptıymış, yapmadıysanız ne yapıyorum yani şimdi? Yani of of, sınıfta inanamıyorum. Kirli, pis pis. Bunu sınıfı teneffüslerde yıkayın. Diğer ders İngilizce dersi olacak ve sizden sadece İngilizce dersinde saygılı olmanızı istiyorum. Ona saygılı davranın. Anlamadım. Muhammed, ne oluyor? Saygı duymak istemiyor musun? Ha? Gel tahtaya, gel. Gel gel gel. Seni bir vuracağım, bir vuracağım. Vuracağım, bir vuracağım. Yerine otur. Ve bir daha böyle bir şeyler yapma. Herkese saygı duymalısın. Otur. İnanamıyorum sizlere. Dersimizi normalde sakince yapamadık. Şimdi az kalsın teneffüs de edici olacak. Dinga dong dong, dinga dong dong. Heh, teneffüs işte.
A, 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 a,
Bir normal ders işlemedik. Mehmet, tabletin mi var?
ne? Evet.
Benim sınıfıma oturma. Tabletin mi var?
Evet.
Kaldır bunu. Ha? Ben gidiyorum, bay bay. İngilizce dersinden sonra da beden eğitim dersi ne olacak? Sizden uyumlu bir şekilde öğretmenizi beklemenizi istiyorum.
Tamam.
Dong dang digi dong dang digi dong dang dong. Oh, zil çaldı. Şimdi benim dersim hangi sınıfta? Bu tamam. Hadi yerinize. Ne yapıyorsun sen burada? Aferin, çok güzel yaptın. Ama şimdi ders teneffüs bitti. Otur. Evet. Şimdi telefon telefona bakmaya bırak. Şimdi size İngilizce öğreteceğim. Siz kaçıncı sınıftasınız? He, üç G tamam. Ne korkuyorsun oğlum? Hiçbir şey olmaz. Ben seni dövmem. Şimdi sus. Ne yaptım ki ben sana? Ağlıyorsun bu her yerde, tövbe tövbe tövbe. Şimdi İngilizce dersimiz yapacağız. E, merhaba kelimesini kim biliyor? Parmak kaldırın. He, Muhammed parmak kaldırırsın. Ne oluyor? Merhaba İngilizce ne oluyor?
Hello.
Evet, bir tane daha şey var. Tamam, hi var, bir de hello. Hi, hello. Mesela ben sana hello desem, sen bana hi demelisin.
Hello. Hi.
Ya da ben sana hi. Hi, devam et.
Hi.
Hayır, ben hi diyorum sana. Sen de hello de.
Hello.
Evet, oluyor. Şimdi ne öğretirim sana? Bilmiyorum. Çok öğrendik. Aferin sizlere. Sizler aferin ama ders bitmedi ki oğlum oğlum. Otur yerine, ders bitmedi, otur. Otur.
Tuvalete gidebilir miyim?
Ne?
Tuvalete gidebilir miyim?
Ne?
Tuvalet tu- tuvalete gidebilir miyim?
Kim o? Gelsin yanıma. Sesleriniz aynı. He, sen misin?
Evet.
Çişin mi geldi?
Sadece kaka istiyorum, yapma.
E çiş kakaya, hadi koş. Ya arkadaşlar, ben onu beş dakikadır bekliyorum. O nerede? Ben kızsam yani bir bakacağım, girmeyeceğim de bakacağım. Bakacağım ne yapıyor. <sighs> Yeter artık ya Rabbi. <laughs> Yerinize! Müdüre anlatacağım. Ya!
Yarın. <laughs> Tövbe tövbe. Hadi çabuk. Oh, inanamıyorum bu okuldan. Ge- gideceğim bu okuldan. Hadi çabuk. Oh, inanamıyorum ya sizlere. Çabuk. Masamda dans ediyor. Ne saçmalık be. Ne saçmalık. Hadi. Oh. Ş- yerinize oturun. Ben inanamıyorum. Artık bilmiyorum. üç dakika kaldı. Ben çıkıyorum. Zilin çalmasına üç dakika kaldı. Ben gideyim bence. Dingi dong dong, dingi dong dong, dingi dong dong. Oh, bu neydi? Bu neydi be? Tövbe tövbe, müdürü anlatacağım. Seni görmek istemiyorum. Evet, şimdi beden eğitim dersi olacak. Sınıf belki hazır. Siz de beni bekliyor. Gideyim sınıfa. Merhabalar. Evet, Muhammed, telefona bakma. Şimdi benimle gelin. Benimle, benim peşimde gelin.
Neredesin?
Çıksana sınıftan. Gel. E, istiyorsanız ne istiyorsunuz? Futbol mu voleybol? E, voleybol benim yerime geçin.
Futbol, futbol, futbol.
Aa, bu futbolmuş. Yok bunu.
Bu voleybol.
Gelin. Benimle gelin. Top nerede be? Muhammed. Şimdi bir koşuş yapacağız. Hayır. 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 Yapma bunu dedim mi sana? Yap dedim mi? Heh. Şimdi gelin. Gel. Ya bisiklet sürme yasak. Şimdi gel. Şimdi böyle bir koşuş yapacağız. Hadi dans etmeden çabuk çabuk. Çabuk güçlü olmalıyız çabuk. Wow, wow, wow. Hadi bunu geçiyoruz söyle. Ya. Bak. Vallahi bu okuldan olmazsın. Bu dans etmeden çabuk. Zıplamadın. Hoppa, durduk. Ve şimdi voleybol oynayabilirsiniz. Evet. Güçlü atın ama topu. Bu ne? Bu ne? Güçlü güçlü en yüksekte. Ve zil çalacak. Ben de Cem. Evet, zil çaldı. Teneffüs. Bu da son ders. Bay bay arkadaş.
Bay bay yok.
Öğrencilerim.
Bay bay.
Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olun ve yorumlarınızı şey Adınızı ve kodunuzu yazın P K X D'de oynayanlar. Ve diğer videosu konusu da olursa tabi ben mu, kardeşimin çocuğu olmak isterseniz, böyle bir video çek, çek çekmemi isterseniz lütfen bu videoda on like olsun maksimum ya da bilmiyorum on yorum olsun. Herkesi seviyorum. Bay bay.